Migren ameliyatları baktığımızda neredeyse Amerika Birleşik Devletleri'nde on beş yıldır uygulanıyor. Migren ameliyatı plastik cerrahların yaptığı endoskopik yüz germe ameliyatlarından sonra tesadüfen bulunan bir ameliyat. E, yüz germe ameliyatından sonra hastalarımızın baş ağrılarının geçmesi bu ameliyatın gelişimine sebep oluyor. Bu tesadüften sonra migren ameliyatları sistematize edilmeye başlamıştır. Bu on beş yıllık süreç içinde şu an Amerika'da pek çok merkezde migren ameliyatları yaygın olarak yapılıyor. Avrupa'da henüz gelişme aşamasında. Ülkemizde ben de bu ameliyatların ilk uygulayıcılarındanım. Gördüğüm sonuçlar oldukça yüz güldürücü. Özellikle bana gelen dirençli migren hastalarında aldığım başarılı sonuçlar bu ameliyatları yapma konusunda biz hekimleri de motive etmiş oluyor.